Binbir çiçekle süslü bir yaylada çalışkan bir karınca vardı. Her gün erkenden kalkar, işine başlardı. Arkadaşı Ağustos böceği ise müzisyendi. Çok güzel şarkılar söylerdi. Her sabah selamlaşır, hal hatır sorarlardı.
Günün aydın olsun sevgili Ağustos böceği. Güzel şarkılarını dinlemek beni çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim sevgili çalışkan karınca. Kolay gelsin sana.
Karınca gün boyunca çalışırdı. Ağustos böceğinin söylediği şarkılarla işini neşeyle sürdürürdü. Yuvasına yiyecekler taşırdı. Onları düzenli bir şekilde kaplara yerleştirirdi. O soğuk kış günlerine hazırlanıyordu. Geleceğini düşünerek önlem aldığı için güven doluydu. Gece olduğunda işini güzel yapmanın huzuruyla mışıl mışıl uyurdu. Günler birbirini kovaladı. İlkbahar yerini yaz mevsimine bıraktı. Yaz mevsimi ise yerini sonbahara. Derken kış mevsimi geldi çattı. Karınca bir sabah uyandığında her yeri kar kaplamıştı. Hemen küçük sobasını yaktı. Keyifle ısınırken bir an Ağustos böceğinin artık şarkı söylemediğini fark etti. Merak içinde doğruca Ağustos böceğinin kapısına vardı. Kapının tokmağını 3 kez vurdu. Ağustos böceği kapıyı açtı. Halsiz ve üzgün görünüyordu.
Selam sevgili dostum. Neden senin güzel şarkılarını duyamaz oldum? Senin şarkıların beni çok mutlu ediyordu.
Ağustos böceği biraz üzgün, biraz da utanarak cevapladı.
Kışlık yiyeceğim yok. Karnım çok aç. Onun için artık şarkı söyleyemiyorum.
Karınca, Ağustos böceğinin durumunu anlayınca gülümseyerek Ağustos böceğini evine davet etti.
Üzülme. Benim yeterince yiyeceğim var.
Diyerek onu rahatlattı. Kilerinin rafları yiyecek doluydu. Karınca, Ağustos böceğine en güzel yiyeceklerinden bir sofra kurdu.
Ben tedbirli davrandım. Bugünleri düşünerek bolca yiyecek biriktirdim. Seninle o yiyecekleri paylaşacağım. Şimdi sana yetecek kadar yiyecek hazırlayalım. Birlikte senin evine taşıyalım.
Ağustos böceği karıncanın bu iyilik dolu davranışına çok sevindi. Karıncaya
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
diyerek duygularını yansıttı. Karınca ise
Önemli değil. Sen benim hem komşum hem dostumsun. Benim komşum, dostum açken ben nasıl rahat uyurum? Ayrıca güzel şarkılarını dinlemek beni çok mutlu ediyor. Ben de sana teşekkür ederim.
Dedi. Karınca
Bir arkadaşın olarak sana bir öneride bulunabilir miyim?
diye sordu. Ağustos böceği de
Memnun olurum.
dedi ve karıncanın söyleyeceği sözleri dikkatle dinlemeye başladı.
Bir yandan bu güzel şarkıları söylemeye devam ederken diğer yandan da geleceğinle ilgili önlemler alabilirsin. En azından soğuk günlerde ihtiyacın olacak yiyecekleri biriktirebilirsin.
Dedi.
Eğer yarınlarımızı düşünmezsek üzücü sonuçlarla karşılaşabiliriz.
Diyerek sözlerini tamamladı. Ağustos böceği zaten bir daha bu duruma düşmemek için karar almıştı. Karıncaya
Sevgili karınca, çok haklısın. Bu önerini dikkate alacağım. Bundan sonra bir yandan şarkı söylerken diğer yandan da geleceğimi düşünerek tedbirli davranacağım.
dedi. Karınca iyilik yaptığı komşusunu, dostunu sevindirdiği için Ağustos böceği de akıllı ve iyilik dolu bir arkadaşa sahip olduğu için çok mutlu oldu. Derken yine günler günleri kovaladı, karlar eridi. Toprak karların suyuyla beslendi. Dereler coştu, nehirlere karıştı. Soğuk günler yerini ılık bahar havasına bıraktı. Uyuyan doğa uyanmaya başladı. Bitkilerin toprak altında sakladıkları tohumlar bir bir filizleniyordu. Karınca havalar ısınınca yuvasından çıktı. Doğanın güzelliğine hayran hayran baktı. Bir anda Ağustos böceğinin şarkısını duydu. Dönüp baktığında gördüğü manzara onu daha da mutlu etti. Ağustos böceği hem şarkı söylüyor hem de çalışıyordu. O yaz birlikte çalıştılar. Ardından yine soğuk kış günleri gelip çatmıştı. Bu kez Ağustos böceği karıncanın kapısını çaldı. Ağustos böceği yaz aylarında ağaçlardan ağaç balı toplamıştı. Onu karıncaya armağan etti. Karınca bu balı ilk defa gördü. Ağustos böceği uçabildiği için bu ağaç balını yükseklerden elde etmişti. Ağustos böceği karıncayı evine davet etti. Karınca Ağustos böceğinin evine girince çok şaşırdı. Ağustos böceği diğer Ağustos böcekleriyle bir müzik grubu kurmuştu. İyi kalpli karıncaya müzik şöleni hazırlamışlardı. Müzik seslerini duyan diğer komşular da merak ettiler. İzin alarak bir bir kapıdan girdiler. Hep birlikte Ağustos böceğinin yeni şarkısını dinlemeye başladılar.